Balıkesir'in Bandırma ilçesi sınırlarında bulunan Manyas Gölü'nde toplu balık ölümleri yaşanıyor. Göl çevresinde yaşayan vatandaşlar ve balıkçılar çevresel atıkların göle bırakıldığını iddia ederek duruma tepki gösterdi. Göl kıyısına vuran çok sayıda ölü balık bölgede kötü kokuya neden oldu. Göl yüzeyinde köpüklü ve şüpheli bir sıvının oluştuğu görülürken vatandaşlar yetkilileri göreve davet etti. Balık ölümlerinin ardından gölde yaşamını sürdüren diğer canlı türlerinin de risk altında olduğu belirtildi. Manyas Gölü aynı zamanda dünyaca ünlü Manyas Kuş Cenneti Milli Parkı'na ev sahipliği yapıyor. Uzmanlar gölde yaşanan balık ölümlerinin bölgede yaşayan pelikan, balıkçıl ve karabatak gibi yüzlerce kuş türünü de tehdit ettiğini belirtiyor. Balıklarla beslenen kuşların aç kalma riskiyle karşı karşıya olduğu, bu durumun göç yollarını ve üreme dönemlerini olumsuz etkileyebileceği ifade edildi. Çevre halkı ve balıkçılar, yaşanan çevre felaketine karşı birçok kez ilgili kurumlara başvurmalarına rağmen somut bir adım atılmadığını söyledi. Vatandaşlar, Manyas sadece bir göl değil, burası bir yaşam alanı. Hem balıklar hem de kuşlar ölüyor. Sessiz kalınmamalı diyerek yetkililere çağrıda bulundu.